Maldivlerin en eski camisine geldim şu an. Burayı gezeceğiz ve karşısında da başkanın ofislerinden biri var. Bu cadde böyle başkan ofislerinin olduğu, büyük elçiliklerin olduğu bir cadde. Bunun e, konutu burası ama şu an başkan içeride yokmuş. Biz camiye gidelim. Hadi gelin. Maldivlerin en eski camisine geldim. Burada bayağı bir turist var. Ee, hem eski hem turistik bir cami. Sizler için bu camiyi gezeceğim. Hukuru Miskiiy Cami. bin altı yüzlere falan dayanıyor caminin yapımı. İçeri girelim. İçeriden sizler için detay alacağım. Caminin bahçesinde böyle mezarlık bizi karşılıyor girişte. Şimdi biraz mezarlıktan da sizler için detay alacağım. Çünkü ilginç bir mezarlık var.